Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size güzel bir örnek yapacağız. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Biraz kalın bir örnek. Hemen başlayayım. Yine örneğim elimde. Tığım 2 numara. Bebe ipiyle yapıyorum her zaman. Siz de istediğiniz herhangi bir iple yapabilirsiniz. Şöyle düğümümü yaptıktan sonra şu şekilde önce şeyimi yapayım. 1, 2, 3. Şimdi yerimi hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle bataraktan yapacağım. Örneğimi yerine hazırlayacağım. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve şuraya bir araya batarak bir trabzan yaptım. Ve tekrar batıyorum. 3 zincir. Şu şekilde bakın yerimi hazırladım. 1, 2, 3 bu tarafta olacak. 2 tane de bu tarafta olacak bundan sonra. <clears throat> 1, 2, 3 zincir çektim. Örneğimi şöyle döndürdüm. Başını 1, 2, 3 sefer doluyorum arkadaşlar. Yuvamın içine batıyorum. 2, 2, 2, 2 olacak şekilde dolduruyorum. 3 zincir, 1, 2, 3 sefer doladım ve buraya bir uzun bir trabzan yapıyorum. 2, 2, 2 olacak şekilde bakın trabzanlarıma uzun trabzan. 3 tane doladım. İkişer ikişer çekiyorum. 2, 4, 5, bir tane daha yapacağız. 6 tane olacak.
1, 2, 3. 6 tane olduktan sonra şuradan bu iki bırakıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu üçüncü iki boşluğu bırakıyorum. Oraya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir ve buraya bağlıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Şu şekilde oluyor. Şimdi örneğimi döndürüyorum. Şöyle örneğimi döndürdüm. Şu şekilde. Başını doluyorum ve bunun içini arkadaşlar doldurmaya başlıyorum. Bir tane trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çektim ve şöyle pimpirik yaptım. Tekrar dolduruyorum 3 tane. 1, 2, 3. Bakın şöyle olacak. Bunun içine sık iğne ile battım ve tekrar başını dolayıp şimdi burayı dolduruyorum. 1, 2, 3. Pimpiriğimi yaptım, dolduruyorum. 1, 2, 3. Şimdi şöyle şuraya sık iğne ile battım. 1, tekrar başını doluyorum. 2, 3. 3 zincir çektim. Şöyle iki kanadı tutup pimpiriğimi yaptım. Ve 3 zincir, 3 trabzan tekrar doldurdum. Şimdi buraya bir sık iğne, başını dolayayım. Şimdi burayı dolduruyoruz. 2, 3. 3 zincir pimpiriğimi yapıyorum ve 3 tane daha trabzanımı doldurdum. En sonunda da arkadaşlar bir tane araya batıyoruz. Şu araya ve burayla bağlıyoruz.
Örneğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci örneğimizi yapalım. Nasıl olduğunu tekrar devam ediyoruz. Aynı işleme. Şimdi yerimi hazırlayacağım. Bakın 1, 2, 3 tane olduktan sonra şöyle 3 tane olduktan sonra şunu biraz yakın yeniden yapacağım. Şunu birazcık yakın olmuş arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Başını doladım ve araya batıyorum. Trabzan yaptım. Şimdi aynen devam ediyoruz. Şimdi örneğimizi kuracağız. Şu şekil. 1, 2, 3 burada var. Burayı yaptım. 2 de burada var. Şimdi örneğimi kuruyor, yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Böyle döndürdük. Şöyle 3 sefer doluyorum. Yuvamın içine 2, 2, pardon tekrar yapalım. 3 sefer doladım. 2, 2, 2, 2 olacak şekilde uzun trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 3 sefer doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olacak. 1, 2, 3. Şimdi şuraya batacağım bakın arkadaşlar. Şöyle bırak, 2 bırakacağım. Şuraya bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Şimdi tepeye.
Döndürdüm örneğimi. Şu şekil. Ve buraya dolduruyorum. Burası bakın 3 oldu. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen pimpiriğimi yaptım. 3 tane daha dolduruyorum. 2, 3. Buraya sık iğne ile battım. Tekrar burayı dolduruyoruz. Aralarda zincir yok. Pardon, 4 olmuş, 3 olacak. 3, 1, 2, 3 zincir çektim ve pimpiriğimi yaptım. Tekrar burayı da dolduruyoruz. 1, 2, 3 zincir ve şöyle kanada alıp pimpiriğimi yaptım. 1, 2, 3. En sonunda bir tane de araya batıyorum. Şuraya ve şu şekilde örneğimi bağlıyorum buraya. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz oldu. Bakın hem köşemiz gayet düzgün durdu, hem de örneğimizin gidişatı bozulmadı. Gayet şık, güzel bir örnek oldu. Evet arkadaşlar, benim bu şekilde bütün etrafı dolaşarak yapıyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben beğenerek yapıyorum bu örneklerin hepsini. Güzel güzel buluyorum ve sizinle paylaşmak istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.